Bolvadin Harlak Koyunculuk'tayız. Şu anda gece saat 9. Bizim Kasım ayında kuzulamalarımızın partimizin sonuna geldik. Şimdi biz kuzu sağlığı ve kuzu ile ilgili meseleleri biraz Ali Bey ile konuşacağız. Şu anda gördüğünüz gibi kuzularımız burada, doğumlarımız devam ediyor. Biz burayla ilgili neler yapıyoruz, neler yapmaya devam ediyoruz, aşılamalarımız, kuzuyla ilgili aşılamalarımız hakkında hepsine biraz biraz bilgiler verip yetiştiricilerimizi bu konuda bilgilendirmeye çalışıyoruz. Özellikle İldefrance alıp İldefrance yetiştireceklerle ilgili. Şöyle gelelim, Ali Bey de burada. Şimdi 300'lerimiz var. Gösterelim. 300'lerimiz var. Annenin altında bir tanesi. Bakın. Evet. Şimdi <clears throat> Ali Bey yanımızda. Harlak Koyunculuğun sahibi. Kendisinden proje başladığından bu tarafa bazı isteklerimiz oluyor. Özellikle kuzu bakımı ile ilgili isteklerimiz oldu. Kışın biz içerinin sıcaklığını belli seviyelerde ölçüp çok sıkıntılı olmadan bir noktada müdahale etmek istedik. Çünkü kuzu doğumlarımız bu partide bitti ama bir sonraki parti arkadan geliyor. Şimdi kısaca Ali Bey yaptığı yatırımdan bahsedecek. Yani şu kuzu bölmeyle ilgili bilgi verecek. Biz de bunu bilimsel olarak tamamlayacağız. Böyle bir şeyde nasıl bir gereklilik oldu ve bunu niye yaptık Ali Bey? Hem yetiştiricinin anlayacağı bir şekilde anlatırsanız.
Şimdi mevsimsel olarak Kasım ayındayız. Bölgemiz hava şartlarına göre geceleri sıfırın altına eksi derece havalar düştüğü için kuzularda da öncelikle damızlık çiftliğiyiz biz. Nasıl daha sağlıklı kuzular yetiştirebiliriz diyerekten üşütmeden bir çalışma yapalım dedik.
Yaklaş biraz daha.
İnfrared ısıtıcıyı araştırdık. İnfrared ısıtıcı yaptık. Kışın kuzular üşümesin, daha sağlıklı büyüsün, geceleri soğuktan etkilenmesin diye altını samanla destekledik.
Evet. Şu altı bir gösterelim.
Gece boyunca
Bizim altımız normalde ızgara.
ızgarayı kapat.
Izgaradan oluşabilecek olumsuz etkileri önlemek amacıyla ızgaranın aslında siz görmüyorsunuz altında bir kat daha farklı bir şey var.
Saman.
Çünkü saman aşağı düşmesin diye.
Evet, tel var.
Devam edin.
İnfrared ısıtıcı taktık. Fark ettik ki kuzular daha sağlıklı.
Kuzular sıcak istiyorlar. Bu şekilde devam ediyoruz.
Şimdi şöyle bir bilgi verelim bu konuyla ilgili. Burada aslında bu ısı neye yarayacak? Bu ısı ne yapılması, ne işe yarayacak? Ali Bey'in söylediği gibi kış aylarında, yani normalde koyunculuk sektöründe kışın kuzu olmaz. Yani kışın kuzu yapmazlar genellikle. Bunun sebebi de şu, kuzunun bakımının zor olması. Eğer siz kapalı sistem kuruyorsanız, böyle kültür ırkı bir ırk bakıyorsanız bunun gereklilikleri farklı. İşte bir 300 koyunumuz var. Bu koyun için sürekli emzirme, belki padoklar, bu bireysel padoklardan bahsedelim biraz. Bunlara doğum box'ı diyoruz. Bu box'lar önemli niye? Doğduktan sonra annenin ve yavrunun gözlenmesi açısından da önemli. Bu box'larda biz onlara ekstra birkaç şey daha sağladığımız zaman ısı, gerekirse 300 doğumlarda depo kolostrum, başka hayvanlardan sağladığımız kolostrumun devamını ya da çok zorda kalırsak mama. Mama gece emzirmeleri, ara öğünler açısından kapalı sistemde önemli. Bunun için bizim zaten ahırımızda bir gececimiz var. Gece doğumları bizim için problem olmuyor. Bu mamayı da kale alıyoruz. İşte doğum, hem ben bu videoyu çekmek istemek sebeplerden bir tanesi doğum baksı nedir? Biz kışın kuzularımıza nasıl bakıyoruz? Ve bu 300'lük oranının yaşatılabilmesi açısından yapılması gerekenler ahır koşullarında nelerdir? Bunları anlatmaya çalıştık. Bu bilgileri devam ederek, paylaşarak verilerimizi aldıkça ikizlik, 300'lük oranlarını konuşacağız. Artık Türkiye'de 300'lük şeylerimiz var, olaylarımız var. Bunların hepsini tek tek sizlere anlatmaya çalışacağız.